Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyunda para kazanmak için sadece eşlerimizi yaptıktan sonra servetlerini kullandığımız Karadul Challenge'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Room. Huh.
Acımasız konuşamadım. <laughs> Acımasız bir şekilde Ebru'nun kendinden daha zor kişilikle, yani Kalep'le, yani bir vampirle onu baştan çıkarmaya çalıştığımız yeni bir kurban.
Joy.
Onunla da nikah düzenleyeceğimiz ve sonrasında kendisini buraya yollayacağımız bir bölüm olmasını planlıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi yani bir dul olarak burada kocalarımızdan kalan <laughs> servetimizle şurada keyifli bir içecek hazırlıyoruz. Kızımız uyuyor burada. Yanlışlıkla oldu bu. Bu çocuk yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Kalep'i hani gece ya şu an. Hani şu an gece ya bir. İçeceğimizi içerken, tuvalete giderken tabii ki de stratejik olarak Kalep'i baştan çıkarmaya çalışacağız ve bize evlenme teklifi etmesini sağlamaya çalışacağız. Challenge'da biz kendimiz yapamıyoruz ve o yüzden de hani yaşlanmadan, başımıza bir şey gelmeden bunu devam ettirmemiz gerekiyor. Bu biraz zor oluyor arkadaşlar. Şimdi ben çok şey sevmiyorum. Karanlık olmasını oyunun, ama yapacak bir şey yok şu anda. Çünkü yani Afu'nun şeyi çok azdı. 10.000 hani dolar geliri vardı. O kadar onunla evlendi. İşte o kadar şey yaptık vesaire. Önce bak şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bir kendimize hazırlık yapacağız. Şöyle bir fresh up içeceğimizle, kokteylimizle beraber. Nereye gidiyorsun Ebru? Ebru aynaya geç. Ebru. Ah ah, ne zaman beni dinleyecek acaba? Ha, içeceği koymaya gitti. Tamam. Şöyle bir kendimize çeki düzen vereceğiz.
Mm-hmm.
Şöyle bir üstümüzü de bir değiştirelim.
Mm.
Moda girelim yani. Şöyle bir karadul modumuza geçelim ya.
Mm-hmm. Ha. Ah.
Evin içinde.
Mm.
Heh.
Oh. Mm.
<laughs>
Ah. Ah.
Bu da biraz fazla şey oldu. Duvaklı bir mod oldu. Bundan da vazgeçiyorum. Ben standart şeyime geçiyorum. Yine bir şeyimize değiştiririz zaten kıyafetimizi. Evet. Şimdi auramızı açıyoruz.
Ah. <laughs>
Flört auramızı. Şöyle. Sonrasında evet, bence artık Kalep'i şöyle bir flörtü bir text, mesaj, flörtöz bir mesaj, ardından da buraya çağırmaca.
Espen.
Bu sırada Ebru Naz'ın uyanması ne iyi oldu ya. Bence sen burada takıl ya. Gel burada oyun falan oyna. Zaten bu birazdan büyür. Annesi bu kalkamıyor. Kalep uyuyormuş.
Oh.
Hadi annesi.
Ah.
Hadi bakalım.
Oh.
Hadi kimmiş tatlı bebek?
Oh. Get.
Hah, şimdi aha.
Oh, Mukul. Oh, Wabish.
Eyvah, ben Kalep'i şey yapma planları yaparken Ebru yok, çalışamıyoruz şey olarak. Ne iyi oldu, ne hoş oldu da geldin. Tatlım hoş geldin de ya, öyle bir anda geldin ki şu an.
Whiffa. Umba.
Şunu şeye bırakalım.
Oh.
Evin de büyük olmasının sorunu bu.
Kalep'cim oynamayı bıraksam mı onu acaba? Huhu in sauna mı? Bu ev, malikanede sauna mı var? O zaman ben buranın detaylarını şu an görüyorum. Neredeyiz? Diyoruz. Evimde sauna varmış evinde. Ha. Kanımızı şey yapmasa bari, içmese bari.
Bama. Blue.
Hadi artık.
Shwadi.
O zaman orada da olsun. Ne yapalım? Yani hem orada hem orada. Bir şekilde baştan çıkarmamız gerekiyor. Bize evlilik teklif etmesi gerekiyor. Durun. Durun hadi. Bir de şimdi aşağıda. Ya merak ettim yani bu.
Ha.
Ama Kalep'cim buraya gelir misin ya? Bak uykusuz zaten Ebru. Yemin ediyorum işe girse çalışsa daha çok kariyer yapmıştı. Yani şunları erkekleri tavlamakla uğraşmak yerine. Ya kilitleyeceğim odayı en sonunda. Ay sizi kilitleyeceğim bu odaya. <laughs> Burayı herkese kilitledim. Ha nereye gidiyorsun? Ha. Hadi bakalım.
Oh, Gariz. Claudizoy.
Evet, odaya kilitledik bakalım.
Ah.
Oh, oh.
Hadi bakalım. Ne yapıyorsun ya? Bu ne
Ah.
Huh?
ciddiyetsizlik Kalep.
Ah. Huh. Mwah.
Bak vampirsin biliyorum. Ama şu an ay dışarıdan biri izliyor zannettim.
Hello. Wanna chew?
Mubina. Hishanoi Girga.
Team Exchange oldu. Çok iyi gidiyoruz.
Oh. Oh.
Çok iyi ki o bizi öptü. Harika gidiyoruz.
Option.
Hadi şurada bir yapsalar da temiz olsalar.
Oh. Floney Haraza.
Olmuyor. Vampir olduğu için mi acaba?
Nipsta. What these? Seemed. Methaclip. Oh.
Ne oluyor ya? Para geldi.
Ah.
Ay kokmaya başladık biz.
No.
Belki de alan yoktur ya bunun için. Aha! Aha! Saunada Kalep evlilik teklif etti. Ya erkek ya işte falan diyormuşum. <laughs> Ay hiç yormadı ya. Tek sıkıntı vampiri nasıl işini bitireceğiz? Of course diyoruz tabii ki de yani tabii ki de tabii ki de tam istediğimiz servet her şey onda olabilir şu anda. Yani Kalep nasıl şey olabilir ya? Kalep bir de şöyle bir sorun var arkadaşlar. Ben bunu bir yerlere kapatsam da bu galiba teleport olabiliyor.
Aa, nasıl yapacağız acaba? Odaya kilitleriz belki. Kilitleyince teleport olamıyordur. Neyse, şimdi bu kadar anksiyetesel şeyler yaşamaya gerek yok.
Needs a rib.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki diyoruz. Aa, şimdi hemen evlilik töreni planı falan ya. Engage yaptık arkadaşlar. Nişanlandılar artık.
Uh-huh.
Planlamalarımızı yapabiliriz.
Aha.
Bence şu anda ya resmen buraya kilitledik ve onu
No. Ain't a <laughs>
<sighs> elde ettik
Oh, save.
Rolshpa.
arkadaşlar. Şimdi ona çok güzel bir eş olacağımızı göstereceğiz ve ona çok güzel şeyler yapacağız, hazırlayacağız.
Quas. Flurbis. Fatamoy. <laughs> Ebazir.
Oh.
Tek sıkıntı artık kendimizle ilgilenmemiz gerekiyor. Kız yani çocuğumuz uyanana kadar Caleb'in bir şeyi vardır bence, mirası vardır.
Oh.
Ay çok pisim şu an ya.
Tempo.
Sen burada kal istersen, olur mu?
Oh. <laughs> Oh, Nalabith.
Ya çok tatlısın. Şimdi istiyorsan bu gece burada kal.
Plesame.
Takıl yani.
Oh.
Böyle seninle düşüncelerimi de paylaşmak istiyorum, düşünmek istiyorum.
Carzini Pum. Uh-huh. Oh.
Mesela şöyle bir öpelim.
Baranoy.
Sonra da hani artık
Oh.
Mm. Mm. Mm.
ay bu aileyi genişletme konusundan bahsettiğin için çok teşekkür ederim. Evet, ben de aynı şeyleri düşünüyordum diyor. Vampir nasıl bilmiyorum.
Shub oo de shiffy flea bazat ane be bleep do.
Hadi artık yeter. Çocuk ne oldu bu çocuk? Ha, sinirlenmiş. Tamam az kaldı. Senin doğum gününü yapalım da bir <laughs> şey olsun bu da. Neyse çocukla ilgilenelim. Önce bir indirsin şuradan. Şu kendimize gelme, bir dinlenme. Zaten Afu da hani vefat etti ya biliyorsunuz. Bir tarzımızı da yenilememiz gerekiyordu. Bir çıkaralım. Etek falan. Kesinlikle, kesinlikle. Aslında çiçek de güzel duruyor da ya bizim yaptığımız şeylerle alakalı sanki bunu acaba ama siyah yapacağım. Ya hiç benim tarzım değil bu yani. Old money tarzı. Kör olacağım. Bence bu. Bir vampirin hayatına son vereceğiz arkadaşlar. O yüzden ona göre şey yapmak istiyorum. <laughs> Kaşlarımda bir şey var. Vampirle evleneceğimiz düğüne bu gider ya. Hani çok klasik olacak ama şöyle farklı bir şey yapmadık mı?
Huh?
Partide elbisemi değiştireceğim. Havuza zaten çok takılmıyoruz şu ara. Yaz kıyafetinde Old Money'den böyle devam etmek istiyorum ama aslında tam bir yazlık. Şu an vibe yakaladım. Şu an kocasının parasını yiyen bir şey vibe'ı. Sadece sarı daha güzeldi topukluyla böyle devam ama saçları çok keskin oldu. Ya hani kışlık bir şey arıyorum ya. Kocasının hayatına son verdiğini kimse bilmeyecek. Daha şöyle bir tarza mı geçsek ya? Vampirle beraberiz zaten yani hani. Bence bir doğum günü pastasıyla bu çocuğu büyütmenin zamanı geldi. Şeyimizi, avımızı bulalım. Aa, hadi dışarı çıkalım diyor. Olur. Ay beni date'e çıkardı.
Yani kaç tane? 9. galiba bu. 9. kocası müthiş olacak. <gasps> Havada tam böyle kar başladı sanki.
Oh. <laughs> Trip.
Ay hemen kalın bir şeyler giyeyim üstüme. Bizi buraya mı getirdin? Ya buluşa buluşa çocuk parkına mı geldik Caleb? Komiksin. Komiksin yani.
Oh.
Komiksin. Ne yapacak bana? Bir şey mi diyeceğim? Ne yapacağım?
Jar.
Oh.
<gasps> Öpücük attı. Ya gel beni yakala. <laughs> Peki Caleb'i kurt adamla şey yapmamız yok mu? Challenge için aldatmamız gerekiyor. Ah be, gitti. Gözümün önünden gitti. Caleb ne yapıyorsun? Onların şeyine mi karışacaksın? Ne oynadığına mı karışacaksın?
Dag dag.
Boş ver sen onları ya.
Joe.
Benle ilgilen.
Mm.
Kim?
Choop. Kuzip.
<laughs>
Topes. Nista. Bonti.
Ay burada beraber gökyüzünü izleyelim.
So shit.
Caleb de yani son seviye vampir yemin ediyorum.
Pinko.
Bunu nasıl
Tento.
Oh.
dışarıda kilitleyebiliriz? Gerçi teleport olmuyor, bu hızlı gidiyor.
Barufiba.
Oh.
Scoo Rimpaluzzi?
Uh-huh.
Bu şekilde kilitleyeceğiz bunu.
Huh.
Conqueroo. Kizoi.
Daphne.
Huh.
Varuf.
Fiba.
Huh.
Chibi.
Ina.
Ay çok tatlıyız.
Shufi Markle. Halay.
Wesha.
Bru.
Bruna Pawabam.
Uh-huh.
Caleb de gerçekten...
Rush. <laughs> No? Combat. Oh.
Ay kar falan yağıyor ya. Nereye gitti bu yine hızlı hızlı?
Gibbs.
Ay beni beklesene.
Huh.
Sen başka kızın yanına mı geldin Caleb?
Bay. Uh-huh. Oh.
<laughs>
O benim falan.
Aura.
Ne var? Rahatsız mı oldunuz?
Harnorwo Grob.
Allah Allah.
<laughs> Bo Peach.
Mm-hmm.
Habare.
Sen kimsin ya?
Sabao Habare.
Naoki.
Noomfra.
Hmm.
Ha ha, Crazo.
Oh.
Naoki ne ara ünlü
Aw.
Wadik.
oldu?
Ah! Whopping up!
Tanışmaya çalışalım bakalım. Tanıştık mı?
Oh, Ambuya. Yibs.
Aha.
Aqua Florida Essen.
Yes, an arm. Uh-huh.
Neyse ya, tanışmış olduk.
Olaba.
So,
Ama öyle çok böyle yani.
Quote.
Sen niye Bella?
Libonkusha.
Bella ne yapıyorsun ya?
The Fallout Fredoy. Wabarani Bayum.
Ah.
Bella sen niye benim kocalarıma böyle bir sürekli şey yapıyorsun ya?
Torquey. Dak. <laughs> Fluffy Gurang. Kitsune.
Allah Allah.
Planide Veruda. Quofi. Sismikos correct? Oh.
Watini.
Gerçi Bella da haklı şimdi.
Mip Sharpla.
Onun kocasını biz baştan çıkarıp hayatına son verdik.
Mm-hmm.
Yani o sonuna kadar şey haklı.
Mm.
Calgoey.
Samzo.
Afu.
The bleep.
Ha bu başka Afu.
Ah, Badish. Mm.
Ha.
Dimis.
Tüm dünyaya Caleb'le olan aşkımızı duyurduktan
Sibiwoon Florib. What?
Video.
sonra
What a fuck? What?
Huh?
Yeah.
Aka Nerf Lovo.
Herkesi kıskandırdıktan sonra bence gidebiliriz artık ya.
Oh.
Go home, yeter bu kadar. İstediği kadar şey yapsın. Bizim auramız yeter. Flörtöz auramız yeter bir kere. Yani. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu çocuk çok enerji alıyor. Şunu hemen bir doğum günü. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, büyüdü. Özgüvenli ol çünkü. Ay bir an dedim yaratık çıktı herhalde.
Narshwil Gabachi.
Hikaye anlatalım.
Yep.
Ay niye üzgünsün ya? Pasta mı yemek istiyorsun sen?
Bon and Grub. Grub. Yebu.
Ebru Naz'a şuradan şey verelim. Ay hayalet babası. <laughs> Babasız büyüyecek çocuğun babası da bu şey yaptı.
Larkin. Dravoice. Hongi the. Ah.
Neyse. Konuşmayı öğretiyoruz da ona biraz.
Schwabi.
Aynen anneciğim.
Oh.
Evet, katılıyorum.
Lark.
Öğretelim de şey verelim ya.
Grub.
Bella arıyor. Tanaka Satoru. Evet onunla aşk yaşamalısın ya. Benim şeyi rahat bırak Kaleb'i.
Ah.
Buradan Ebru Naz'a bir şey verelim. Hadi afiyet olsun, ye pastanı. Vallahi büyük bir mesaiydi benim için.
Waso.
Çok büyük bir mesaiydi.
Shiben.
Başardık biraz. Şey mi yapsak ya? Keman mı çalsak? Hobilerimizi... Bu hayaletin buraya girmesini kim şey yaptı? Aslında yardım falan isteyebiliyormuşuz. Go away diyelim. Evden gitsin. Of, sinirlendi. Gidip biraz şeyi zorbalayalım. Hadi git.
This.
Git. Tamam. Evden git, evden. Şöyle bir uyandık zengin evimizde. Sonra bir kahvaltı hazırladık. Temizlik falan filan.
Oh. Tuga.
14.000 dolar elektrik faturası geldi. 14.000 dolar. Nasıl bu hayat tarzı?
Room.
Nasıl bir yaşam tarzı? Şimdi düğün yapacağımız yeri ayarlıyorum arkadaşlar. Nerede olmalı? Nerede olmalı? Tabii ki de bence kurt adamların yerinde olmasın ya. Vampirlerin olduğu mekanda olsun bence. Bize bir kapı gerekiyor. Bunu artık ben yapamam ya. 500 obje falan olmadı yani. Bence biz tamamlarız devamını ya. Bu katta zaten çok bir şey olmasa gerek yok yani. Baksanıza masaya falan. Çok güzel bence. Hani buraya yiyecek içecek de getirebiliriz. Bence yeterince koyu oldu yani. Yerleri daha böyle halı gibi bir şey yapabiliriz. Aslında bakın başka rengi var mı? Oo! Bence düğüne çok hazır. Şunun altını yapalım. Bence Kalep'le düğüne buraya hazırız ya. Akşamüstü mü yapsak? Bence burada akşamüstü yapılır düğün. Tamam, şimdi save diyoruz. Ve hadi gel lütfen kiss. Geldik işte, buraya geldik. Kar yağıyor falan şu an yani, şaka mı? Çabuk kıyafetini değiştir. Çabuk girl. Evet. Evet.
İnanılmaz korkutucu bir yer.
Befete Pelka. Kumi. Ringo with Ribene Campamina.
Ah, <laughs> Yanabi.
Herkese bir teşekkür ederim geldiğiniz. Sen şuna bak ya.
Ebony Flurba.
Partners in Crime mı?
Bale. Oh, can I game?
<laughs> Slufa
Almost.
İnsanlara şöyle bir hoş geldin diyelim.
Smine Zorpal.
Orpitana hey.
Aa, düğünümüze hoş geldiniz.
Oh, booga.
Hoş geldiniz hepiniz.
Oh. Ebony Flurba. V.
Grachow. Blah, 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 blah. Blah, blah, blah.
Huh.
Ah.
Oh.
Ah.
Flizza. Aha. Prompts maybe.
Niye buradan uzaktan uzaktan konuşuyor ya?
Lempy Nulitz.
Moomba Yalig Doba. Pendo. Wixona Zarspa.
Gentle Dailesh.
Şeylerimizde düğün için yaptığımız yemekleri falan şöyle servis etmemiz gerekiyor. Ya bunları yapmasam challenge olmuyor arkadaşlar. O yüzden şey gibi bu yani hani. Unutmamam gereken bir şey. Burada bir içecek koyalım. Çünkü ne kadar iyi bir hani eş olduğumuzu göstermek için da yere koyayım ya.
Apollo Chaba.
Acıkan falan varsa alsın. Bunun kıyafeti güzelmiş.
Gorbane. Lispa Leifin.
Smirks. Shumbas.
Ay güzel dans ediyor orada.
Nerve.
Müstakbel kocamla konuşmayı bırakır mısınız? Teşekkürler.
Cool.
Arvin Dula.
Ah. Oh. Pivot.
Dans edelim mi?
Uh-huh. Das.
Sophie.
S.
Bir de şurada oturalım. Şurada oturalım. Ne yapıyorsun orada be? Ya siz değil. Allah'ım gitti bu oturdu buraya, bunun yanına geldi, bu da ona şey yapıyor. Müthiş bir düğün gerçekten. Neyse biz Kalep'le şurada bir
Daphne.
düğünümüzü yapalım arkadaşlar. Yok ne olur ne olmaz.
The Torb.
Wesha. Wesha. Vanilla. Daphne.
Oh. <laughs> Oh, bad trip.
Kenardan kenardan geçmesi çok iyi.
Mmm.
Bella da yani daha dikkat çekici bir elbise giyseydin.
Weeza.
Oh.
Herkes altına kaçıracak mükemmel bir düğün gerçekten.
Yabosa Brop.
Evet.
Oh.
Yabhorm the Ray Clone.
Who's the bay? Runa Pawaba?
Oh. Uh-huh. Bob Sani Yermish.
Elba Burba.
Huh? Reginu Nopsa. Spino.
Baru.
Herb.
Ya güzel oldu bak. Vay be. Burası tam Caleb'lik bir yer oldu. Tam güzel oldu.
Nushi.
<laughs> Tebrikleriniz için teşekkürler arkadaşlar. Caleb gerçekten çok yakışıklı. Neyse. Şimdi Move Together yapacağız.
Brinka Shalbo. Yep. Maybe.
Work on Household Management.
Oh. Bunga Plashu.
Edit Neighborhood. Tamam.
Spama.
Şimdi
Bloom. Palachaba.
Caleb'le ikisini ben buraya oturtmak istiyorum. Bak yine şeyle konuşuyor. Orada Bella ile konuşuyor. Ya bebeğim burada otursam mı sen de ya? Ah işte bu. İşte almak istediğim kare buydu. Tam şey gibi. Böyle hani orta çağlarda of masa falan çok iyi ya. Bir dakika şöyle bir iyice yaklaşalım da ha. Gerçekten bence hoş.
Queen.
<laughs> Hiçbir şeyden haberi yok. Başına geleceklerden. Ah zavallım. Neyse.
<laughs> Well,
Yep. Kavlacha.
Vay be.
oh, Washa no.
Uh-huh.
Bu wedding'i de
Uh-huh.
Swob.
yaptık
Riff, what
Oh.
arkadaşlar.
Yeah. No.
Keşke şeyleri de koysaydım buraya. Tuvalet falan da koysaydım.
Glaby Tube.
Winta.
Today. Ooh. Ooh.
Acaba altına kaçırmadan önce ben şuraya bir lavabo mu koysam? Acaba hani o yüzden arkada şey var. Anladım şu anda. Ay, evet anladım. Yani bir tane şey koyacağım yani o kadar. Tamamen şey için yani Ebru için.
Oh.
Hah. Bir düğün için o kadar yemek yaptık da yemek yiyelim ya. Ya gördün mü? Vladius o kadar senle şey yaptık. Hani burada senle beraber şu an düğünümüzü yapıyor olabilirdik.
Quang.
Guasha? <laughs> Pepsa.
Ne oldu şimdi bana attraction olacağım mı tuttu? Hı?
Oh.
Febene.
Stuane Yamfko.
Yazib.
Aslında kötü ayrıldılar.
Huh. Febene.
Belki bir sonraki şeyimiz olabilir mi acaba?
So what? Ina.
Ama bu çok uyuz anlaşması falan ya.
Orbatani. Uniata. Tibu.
Bruno.
Desmikos Crunchy Nivazel.
Şimdi evlendik ve ne yapmamız gerekiyor?
Flazzle Vilpa.
Caleb'i evde aldatıp
Biba. Da Arva.
Oh.
aldattığımızı gördükten sonra onun hayatına son vereceğiz.
Oh.
Tabii ki önce eve taşıyıp parasına bakacağız şimdi.
Maybe. Huh.
Şu
Oh.
Soon.
düğün bitsin de.
Oh.
Ay bayılacağız resmen ya açlıktan. Daha düğün bitmesine çok var. Şuraya bir daha bir gelip şu ambiyansı görmeyelim mi?
Waba.
Uxaloy.
Birinci bakışta saç niye böyle oldu? Çok korkutucu. <laughs> Tamam neyse. Gel de şurada biraz yat bari. İyi, kim içine ettiyse oraya girme, vazgeçtim. Sen aynen burada biraz uyu. Kalk kız oradan. Uf, bayıldık ya. Düğünümüzde bayıldık arkadaşlar. Çok geç oldu ama ya. Sabaha kadar partiledik resmen. Gidip başka bir çalının içinde yatacak galiba. Hadi artık eve gidelim. Bitsin bu. Tamam, bitiyor social event. Just marry. Ne? 20 bin mi? 20 bini mi varmış yani? Hayal kırıklığı. Yine bir hayal kırıklığı. Yine bir hayal kırıklığı. 3 tane de kedisi varmış. İyi. 20 bin 10. 0 bırakacağım. Yapacak bir şey yok. Ya nasıl ya? Nasıl, nasıl, nasıl? Nasıl ya?
Ah, Rafilda.
Gidin eve gidin. Ablasının falan o zaman orası yani. Onun değil. Keşi yok yani. Sıfır cash. Nakit sıfır. Ben de diyorum ki malikanesi falan. Vladius'un işte vardı. O imkansız zorluktaydı. Clement'in vardı. Noel Baba'nın, o da yok. Şimdi Caleb'i. Evet, elektrik faturamızı da artık birazdan yatırırız arkadaşlar. Ve bu videonun sonuna geldik. Tam bir hayal kırıklığı. Zaten yani bir faturalık şey yaptı. Bu kadar emek. 14.000 dolar yatırıyoruz elektrik faturasına. Müthiş yani. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.